Merhaba arkadaşlar. Yeni giriş yapacağım. Giriş şeyimiz merhaba. Şimdi bir görüşmeye gideceğim. İş görüşmesine. Bir bankanın reklam çekimi için çağırdılar. Şartları vesaire konuşmaya gideceğiz. Eğer olur da olumlu olursa gideceğim. Yanımda kuzenim Sudiş ve kardeşim de oluyor. Beraber gideceğiz Üsküdar'a. Gitmişken size de kısa bir Üsküdar vlog çekmek istedim. Gidince görüşelim. Marmaray'dayız.
Suriyeli. Kaçak gemi.
Sudiş kendini göstermiyor. Sudiş, sen ünlü olmak istemiyor musun?
Kaçak gemi, kaçak.
Karnım çok ağrıyordu.
Çok güzel. En büyük yarışı. Baş yarışı.
Evet, gelmiş bulunmaktayız. Bayağıdır ben Üsküdar'a gelmiyordum.
2 yıldır gelmiyorum.
Üsküdar'ı özlemişim. Sen niye kaçakçı gibisin?
2 yıldır gelmiyorum.
Kaçakçı gibi geziyor yanımda. Şimdi işte Nev Çarşı AVM'ye gidiyoruz.
Dev çarşı. Oradan da şeye gideceğiz.
Giderken de geze geze gideceğiz. Dolaşa dolaşa öyle gideceğiz işte.
Ünlülerin yanına gideceğiz.
Şöyle Alaçatı Muhallebicisi çok güzel bir yer yapmış. Bayağıdır gelmedim zaten buralara. Karşımızda bir tane cami var. Şöyle göstereyim size camiyi.
Ne olacak ya, biz aile gibi. Lan ben burada kokoreç yedim.
Şöyle meydan tarafındayız şu anda. Bak, Alaçatı Muhallebicisi burayı yeni açmış. Şurada bir şovlar yapılıyor. Millet video çekiyor. Ne şovları onlar? Şöyle palyaço gibi bir şey var.
Arkada stadı çeker misin?
Palyaço palyaço.
Çocuk adam.
Dans ediyor.
Tamam.
<laughs> Oturma yerleri de var. Arkada kafeler var. Şu karşıda da bir tane cami var. Şöyle büyük. Ya burada çok fazla cami var. Gelebilirsiniz. Bir sürü kafeler var. Biz böyle geziyoruz. Hükümet konağını. <laughs> Aynen kanka. Konağını çekeyim şöyle. Şöyle yukarı doğru yürüyoruz. AVM biraz uzak. Ah, yürü yürü bitmiyor. Hep cami çekiyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, orada bir var.
Üsküdar camileriyle meşhurdur. Şu an tam Üsküdar Belediyesi'nin oradayız.
Kure kure kure.
Nev Çarşı da karşımızda gözüküyor. Görüşme Nev Çarşı'da olduğu için buraya geldik. Şimdi diyeceksiniz ki AVM'de ne işiniz var? Şöyle size Üsküdar'ın sokaklarını gösteriyorum.
Kure kure kure.
Önce bakın, çok tatlış. Şöyle AVM bu şekilde. Şimdi AVM'ye giriş sağladık. Çok tatlı bir Haribo standı.
Çok esma çok.
Ben Haribo istiyorum.
Kızlarım ablam mesela.
AVM gayet güzel ve sakin bir AVM'ymiş. İlk kez geldim. Ben normalde üniversiteyi burada okudum ama burayı ilk kez görüyorum. Şimdi sinema katına ineceğiz. Daha sonra bakalım. Devam ederiz. Evet, şimdi AVM'ye geldik. Son bir lavaboya falan gidip baktık kendimize. Şimdi görüşmeye gireceğiz. Geldik, şu an bekliyoruz. İçeri gireceğiz birazdan görüşme için. Yönetmen bir yere gittiği için, çok ünlü biriyle görüşmeye gittiği için biz de yemek yiyelim bari dedik. Arbays'a geldik. Arbays'ın reklamını yaptım.
Reklam.
Geldik, reklam değildir. <laughs> Şimdi yemek yiyeceğiz. Ondan sonra tekrar ineceğiz. Tekrar görüşeceğiz falan filan filan filan. Sonra bir dünya yol gideceğiz tekrar bakalım. Evet, şimdi geldik. Açlıktan öldük arkadaşlar. O yüzden Arbays'ta yiyeceğiz.
Aşktan mı öldün?
Bakalım patatesleri tırtıklı şöyle.
Abi sos.
Güzel mi?
Denemedim ki.
Deneyeyim mi?
Ben deneyeyim.
Güzelmiş. Ay, gittim görüşmeye, tamam mı? Bana doğaçlama rol yaptırdılar. Gülmemek için kendimi zor tuttum. Çıktım. İşte bazı sorular falan sordular. Bakalım, bekleyeceğiz. Bundan sonrası için hangi projelerden yer alabilirim diye. Öyle benim için farklı bir deneyim oldu. Şimdi bir D&R'a geldik. Buradan da çıkacağız ve gideceğiz. Bu tam bir sanatsal.
Ne yaptın?
Görüyorsunuz. Ana, şunlara bakın ne kadar tatlı. Bu arada İlker Karan'ın ajansını aradılar beni. İlker Karan'ı Sandık Kokusu adlı dizi için çağırdılar. Görüşme sağladım. Bakalım. Yarın İlker Karan'ı da dizi için götürebilirim. Güzel bir rol için çağırdılar. Yani ön planda olacağı bir rol için. İnşallah olursa onu da götüreceğim zaten. Bakalım, hayırlısı olsun benim ve oğlum için, geleceğimiz için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Sen de arkadan ne gösterip kaçırıyorsun kendine? Ne bileyim ya. Sude'ye dedim sen de gir görüş, yönetmenle girmedi.
Girmem ben. Yönetmenle ben konuşamadım ki.
Arkadaşlar, reklamın bütçesi süper. Tav oldum bütçesine. <laughs> Seçilirsem bence güzel bir para. Seçilmezsem de canım sağ olsun. Zaten beni sürekli başka rollere de çağırıyorlar. Ama ben ilk hoşumu bırakıp gitmek istemiyorum. Reklam çekimini de çok uzun sürmeyeceği için, tek bir gün çalışacağım için kabul ettim. İnşallah hakkımda hayırlısı olur. Hala şöyle dolaşıyoruz. Bugün güzel bir gündü. Hava da açtı. Aa, Sude.
Oy oy oy.
İlker Karan olsaydı şu kedilerin peşinden koşardı. Şurası çok tatlış bir yer gibi duruyordu. Çekmek istedim arkadaşlar. Şöyle ara sokakta bir yer. Şuradaki şu cami de çok güzel. Buraya da gelebilirsiniz.
Benim sesim niye öyle çıktı?
Pepsi. Şunlara bakın, martılar su içiyorlar.
Allah Allah.
Beni deli etme Poyraz.
İyi misin?
Bak şuraya çadır yapıyorlar.
Martı gak. Ne çadırı?
Sefiller çadırı git. İftar çadırı.
Martı bizi ısırmasın.
Merhaba. Halı suyu ilaçlıdır, içmeyiniz yazıyor. Niye içiyorsunuz? Teşekkürler. Burada da böyle bir yer var. Mimar Sinan Galerisi. Gelmek isterseniz. Şurada da Sahlar Kahvesi diye bir kafe var. Şöyle meydanın aşağısında kalıyor biraz şu camilerin çaprazında. Şöyle taş duvar. Gelmek isterseniz diye size çekmek istedim. Burada da vakıf katılım var. Biraz nostaljik. Şu Üsküdar Balıkçılar Çarşısı arkadaşlar. Burada aktariye ve balık üzerine genelde. Şurada değişik şeyler, balıklar almak isterseniz <laughs> mevcut. Şurada da kuru yemişçiler var, gelebilirsiniz. Evet, Hakkızade de var. Burada da Turkish Deli baklava var. <laughs> Baklava ki. Şöyle menüyü de çekeyim giderken. Yapıyorlar, teyzem konuşuyor.
Al öne attın mı? Al öne çıkayım mı?
<laughs> Çık.
Çıkayım mı?
Evet, küçük çekmecedeyiz şu an. Eve gidiyoruz. Vlogumuza son vermiş bulunmaktayız. Giderken de size şöyle küçük minnak gölümüzü ve teknelerimizi çekmek istedim. Bir sonraki vlogumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.